Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bakara Suresi 274-275 iyi dinleyelim. Mallarını gece ve gündüz gizli ve aşikar hayra harcayan kimseler var ya, işte onların Rableri katında ecirleri sırf kendilerinindir ve onlara bir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Faiz yiyen kimseler, mahşerde şeytan çarpan kimse nasıl kalkarsa öyle kalkarlar. Bu işte onların alışveriş tıpkı faiz gibidir demeleri yüzündendir. Halbuki Allah alışverişi helal kıldı, faizi haram. Bundan böyle her kim Rabbi tarafından kendisine bir öğüt gelir de faizden vazgeçerse artık geçmiş ona. Hakkındaki hüküm de Allah'a aittir. Her kim de döner yeniden alırsa işte onlar ateş ehlidirler, hep orada kalacaklardır. Sadakallahul azim.